Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane MP3 müziğinizi veya MP4 müziğinizi nasıl kesebileceğinizi bir program göstereceğim. Şimdi size göstereceğim programla istediğiniz müziği MP3, MP4 fark etmez. İstediğiniz yerini kesip birleştirebiliyorsunuz arkadaşlar bu program sayesinde. Bu programı sağlamindir.net'ten indireceğiz. Yazalım şöyle sağlam indir diye. Hemen arasın. Evet. En baştakine giriyoruz. Sitemiz açıldı. Gördüğünüz gibi arama kısmına MP3 Cutter yazıyoruz. Sutter ya da Cutter, bilmiyorum, öyle bir şey işte. Bunu yazdıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi MP3 Cutter Pro 2.0 sürümü full indir diyor. Basıyoruz bunu arkadaşlar. Burada oyunun şey, oyun demişim. Hep oyun şeyi aklımda kalmış, o yüzden arkadaşlar. Şimdi bu program için aşağı iniyoruz. Link 1 var şurada. İlk önce şu RAR şifresini kopyalayalım. Bildiğiniz gibi bu işe yarıyor ondan sonra. Buraya link 1'e basalım. Şurası açılsın. Buradan 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4. linke basalım. Şuradan hemen burayı beklemeden indirme işaretine basıp şuraya inmeye başladı. Ben arkadaşlar o yüzden indirmeyeceğim. Hemen size göstereceğim. Şimdi ilk önce şunları kapatalım. Burada bir işimiz kalmadı. Şuraya girelim. Şöyle sağlam indir. Şöyle yazalım. www.saglamindir.net Enter. Aslında kopyalamıştık, unuttum ya. Evet, şunu şuraya çekeyim hemen. Şurayı açalım. Beni oku var, önemli değil. Şurada hemen setup var gördüğünüz gibi en aşağıda. Buna basalım. Çift tıkladıktan sonra zaten şu hemen doluyor. Çok kısa bir şekilde. Nasıl bir şekilde doluyor? Evet. Doldu. Buraya evet diyeyim. Tamam. Evet. Buraya next diyorsunuz. Burayı herhangi bir yerde seçebilirsiniz. Ben normal olarak seçiyorum. Next diyorum. Ben önceden yüklediğim için bana böyle diyor. Siz de benim indirdiğim şekil indirebilirsiniz arkadaşlar.
Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu programın nasıl kullanıldığını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani benim dediğim şekilde indirdiniz. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Bunu bana yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben de size yardımcı olurum bildiğim kadarıyla. Aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sağda çıkan i butonundan şu an çıkan videomu izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. İyi günler.